Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bir dikiş videosu olacak ve çok basit, hemen herkesin dikebileceği bir dikiş videosu olacak. Her yerde satılan bu saten saç şekillendiricilerinden diktim sizin için. Bir şurada bir açık hali ve şurada bir kapalı hali var. Bu biraz daha ince ve bu biraz daha kalın ve artan parçalarından ise böyle bir sürü toka yaptım. Zaten tokalarda bu saç şekillendirici de kullanılıyor. Ben size şuraya küçük bir video bulmaya koymaya çalışırım. Ve hemen hızlıca nasıl dikildiğine geçmek istiyorum. Eğer bu videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer bana ve kanalıma destek olmak isterseniz videoyu, kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, bunun için böyle saten bir kumaş seçtim. Bakın cayır cayır bir kumaş bu. Çok güzel bir kumaş bu arada. Bundan pantolon dikmiştim. Eğer video yayınlamışsam üste koyacağım. Bu parçamın genişliği şöyle bakın 20 santimetre. Şu şekilde uzunluğu ise bu iki katlı, şu an şöyle göstereyim. 1 metre 25 santim. Bunu yaparken siz ne kadar kalın istiyorsanız dalgalarınızı ona göre seçebilirsiniz. Uzunluğu da arttırıp kısaltabilirsiniz ki en önemli kumaş seçimi burada saten. Çünkü saten kumaş saçı kırmıyor, yıprandırmıyor ve elektriklendirmiyor. O yüzden saten tercih ediliyor ve ben de elimde bu kumaştan kalınca saten tercih ettim. Bu üst kısmı, yani saçımızı dolayacağımız kısım. Bir de toka kısmı var. Onu da göstereyim. Toka için de şöyle iki tane parça seçtim. Parçamın genişliği 13 santimetre. Bu tamamen göz kararı ve elimde kalan parçaya göre seçtiğim bir genişlik, parça genişliği. Uzunluğu ise şöyle tutayım. 44 santimetre, 45 santimetre. Yani bu da benim göz kararı seçtiğim bir uzunluk. Yani bunun belli bir ölçüsü yok. Siz ne kadar yapmak isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Önce bu saçımı dolayacağım kısmı dikeceğim. Bakın bu şekilde ikiye katladım. Düz tarafı içte kalacak şekilde. Bu kısımlardan böyle düz dikişle dikeceğim ve bir tarafını kapatacağım. Ondan sonra bunu düz tarafına çevireceğim.
Şimdi bu şekilde diktim ama bakın şöyle birazcık içeriden diktim. Çünkü bir tane şöyle bir deneme yapmıştım. Bu bayağı kalın oldu gördüğünüz gibi. Bu biraz daha ince olsun istedim. O yüzden böyle içeriden diktim. Ve bunu düz tarafına çevireceğim. Biraz zaten geniş olduğu için bakın şöyle şöyle yaptığınızda hemen çevriliyor. Evet, çevirdik. Şimdi bunun içine pamuk ya da elyaf. Ben elyafı tercih edeceğim çünkü bununla yatabilirim diye düşünüyorum. Yatar mıyım onu da bilmiyorum da. Yani kafanızı acıtmayacak bir şey olması lazım ve kafanızda hafif durması lazım. O yüzden pamuk yerine burada elyaf kullanmak çok çok daha mantıklı. Bunu içine sokuşturacağım şimdi. Biraz da kağıt varmış. Böyle parça parça sokuşturup bir şeyle iteceğim. Ben şöyle bir sırt kaşıyıcıyla iteceğim. Burası böyle itmek için ideal. Ama bir oklava falan da olabilir ya da bir şiş de olabilir. Kalın bir şiş. Şöyle böyle sonuna doğru itekliyorum. Burada çok biriktirmeden itekleyin ki sonuna gitmesi kolay olsun. Ben diğerini yaparken biraz burada sıkıştırdığım için biraz sertlikler oluştu bazı yerlerinde. Her tarafın eşit olması için böyle parça parça yapmanız daha doğru olur. Ve böyle mesela burayı itekledik ya. Hemen böyle böyle hafif elimle oynuyorum ve yumuşatıyorum bunu. Bakın biraz fazla koydum. Şu an zorlanıyorum. Şimdi bakın burası <laughs> sert oldu. Burası daha yumuşak. Burayı da böyle elimle şöyle yaparak, yani böyle elinizle bunun üzerinde şu şekilde baskı kurarak düzeltebilirsiniz. Elyafınızın kaliteli olması önemli. Bakın şöyle ben bunu yastıktan çıkardığım için bazı yerleri böyle yapış yapış. Ben şu puf puf olan yerlerini kullanıyorum dikkat ettiyseniz. Çünkü şu kısımda böyle puf puf olması gerekiyor.
Burayı da elde dikeceğim şimdi. Evet. Bu şekilde görünüyor. Bakın gayet her yeri eşit oldu. Ve ince oldu. Şimdi diğerini göstereceğim. Diğeri buydu. Şöyle açayım. Bakın bu 20 santim. Bu 18 santim. Şu çevresi. Bu 18 santim. Bu 20 santim. Bu bir tık daha ince. Bu bayağı bir kalın oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi ise şu lastik tokaları yapacağız. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim.
Tokalar için böyle iki tane parça kesmiştik. Şimdi bunu şöyle kıvırıyoruz ve şu kısımdan şöyle yanlarında 5 santim, 4-5 santim kadar boşluk kalacak şekilde şu arayı dikiyoruz. Diktikten sonra böyle görünüyor ve bakın şu kısımlar açık. Şimdi bir çengelli iğne yardımıyla bunu çevireceğim. Şöyle köşesinden takıyorum iğneyi ve içine doğru sokuşturuyorum. Bu şekilde çevirmek çok kolay gerçekten. Daha sonra bu iki uç kısmını şöyle yüzü birbirine bakacak şekilde uçlarını eşleştiriyorum. Daha sonra bakın şöyle bir görüntü oluşuyor. Daha sonra buralardan bu iğnelediğim yerden düz dikişle dikiyorum. Ve diktim. Bakın burayı diktim. Artık sadece şu kısım açık bir daire oldu. Şimdi buradan ise lastik geçireceğim. Şöyle bir lastik kestim. Yani şunun yarısı kadar olacak. Şu toplam kumaşın. Bu şekilde içinden geçiriyorum. Ve ucunu bağlıyorum. Sıkı sıkı bağlıyorum ki açılmasın diye. Şöyle bir fazlalık var. Bunu da kesiyorum. Şimdi ise şurayı dikeceğiz artık, bu açık kısmı. Bunu da şu şekilde içe doğru şöyle kıvırıyorum. Ve bunu düzgün dikebilmek için şöyle iğneleyeceğim.
Şimdi şu kısımdan şöyle çıma dikişiyle dikeceğim. Evet ve diktim bakın. Toka oldu. Bu da artık ikincisi. İki tane tokamız ve bir de şöyle bir, artık buna simit mi denir, ne denir bilmiyorum. Böyle bir simitimiz oldu. Şimdi bunu genelde saklama şekli şu şekilde yapıyorlar. Ve tokaları bir ucundan geçiriyorlar. Derli toplu dursun diye. Ben de onu yapacağım şimdi. Ve sonuç olarak böyle iki tane saç şekillendiricimiz oldu. Bir daha kalın, bir daha ince. Bu daha yumuşak ve bu daha sert. İkisini de deneyip yorumlarımı ileteceğim.